Kur'an'ı okumadı. Yani çok ilginç bir örnek daha var. Yani Kur'ansız Müslümanlıkla isim vermeyeceğim. Bu yüzyılın çok ünlü bir şairi. Efendim, Müslümanların da çok sevdiği bir isimdir. Peygamberimiz hakkında bir eseri vardır onun. Eserinin girişinde şöyle bir şey yazıyor, mealen söylüyorum. Ben bu kitapta onun adını hiç anmadım. Zira Allah onun adını anmadı. Ben ona, Allah ona sevgilim dedi. Habibim dedi. Onun için ben bu kitapta onun adını açıkça yazmadım. Şimdi Allah Allah, bunun okuduğu Kur'an neredeymiş diyorsunuz ya? Ya bu adam hangi Kur'an'dan söz ediyor? Acaba bunun okuduğu Kur'an'dan 4 tane Muhammed ismini silmişler, önüne öyle mi koymuşlar? Yoksa bu adam başka bir şeyden mi bahsediyorsunuz diyor. Düşünün, 10 yıllardan beri bu kitap bilmem kaç bin tane basılıp basılıp Allah Resulü'nün hayatı olarak okunuyor. Ve bu zat bir Kur'an'dan bahsediyor ki onun içinde Allah Resulü'nün adının anılmadığını söylüyor. Allah Resulü'nün adı Kur'an'da 4 yerde anılır. Muhammed diye bir sure var Kur'an'da.
Ha, sure var.
Sure var. Ve ondan öte Allah Resulüne Allah'ın Kur'an'da hiç Habibim dediği bir ayet var mı?
Yok.
Var mı Senai Bey?
Ben hiç duymadım.
Yok, niye kocaman bağırsanıza? Yok böyle bir şey.
Yok, yok, yok. Evet.
Yok.
Ama şöyle, ben şimdi <laughs> parantez içinde koyuyoruz hocam.
Allah Allah. Habibim nereden çıktı? İyi de o parantez içinde demek ki bu mübarek zat, bu mübarek şair gitmiş bir meali okumuş, okuduğu meali Kur'an zannetmiş.
Bu çok çok şaşırası bir şey değil yani.
Ama <laughs> çok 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 ilginç ama komik de aynı zamanda.
<laughs>
Ama ilginci şu, o meali hazırlayan o mübarek adam Allah'ın kıymetine niye kanaat etmemiş de gitmiş bir Habibim uydurmuş? Rabbimizin nebisine hitapları var mı Kur'an'da? Var.
Ya eyyühen nebi.
Eyvallah. Ya eyyüher Rasul.
Eyvallah var.
Eyvallah. Var mı?
Ya eyyuhel habibi.
Yasin. Ey insan. Ya eyyühen nebi. Ya eyyüher Rasul. Yasin. 3 tane hitabı var, 3 tür. Ey nebi, ey Rasul, ey insan. Yetmedi mi sana? Kesmedi mi? Yani Allah'ın hitabını, Allah'ın kitabını alacaksın, almayacaksın, kendin Allah adına hitap uyduracaksın.
Kıymete kanaat etmiyor.
Allah'ın demediğini Allah'a dedirtmiş oluyoruz.
Allah'a dedirtiyor. Oraya çünkü Allah'ın dilinden yazıyorsun sen. Ey Habibim. Yok böyle bir şey.
Ya eyyuhel Muhammed de yok.
O da yok.
Ama üçüncü, tabii üçüncü teki şahıs olarak var Muhammed.
Ya eyyühen nebi var. Çünkü Rabbimiz Abdullah oğlu Muhammed'i muhatap almıyor. Rabbimiz peygamber olan, Resul olan, Nebi olanı muhatap alıyor. Muhatap aldığında zaten Nebi ve Resul oluyor. Anlatabiliyor muyum? Alın size Kur'ansız Müslümanlık nereye getirir? Bir başka şey söyleyeyim.